Birileri konuşuyor, biz yaparak geliyoruz. Ama ben şunu görüyorum. Samimiyetle alanlarda, meydanlarda, fabrikalarda, köylerde bu milletin müthiş bir ileri görüşlülüğü var. Müthiş bir feraseti var. Dimdik ayakta. Yani ülkeme operasyon yaptırmam diyor. Milli irademe artık operasyon yaptırmam diyor. Seçtiğimi ben gönderirim diyor. Kimse gönderemez. Ben gönderirim. Benim oyuma saygı duyacaksınız diyor. Milli iradeye yas, darbe girişimi kimden gelirse gelsin bunu artık hazmetmiyoruz diyor. Diyor ki AK Parti geleceğimizin teminatı. Alternatifi yok. El birliğiyle Karaköprü'de, Haliliye'de, Eyüpiye'de iyi bir meclisle sizlerden rica ediyorum. Bir tek oyun önemi var. Son birkaç gündür bunu anlatıyorum. Bu ağır, bu şehrin ağır sorunlarının çözümü için çok güçlü bir belediye meclisinin olması lazım. Urfa'da yekpare bir ilçe belediyesi, Büyükşehir Meclisi aslan gibi ciddi bir çoğunluk, bir büyükşehir başkanı. İnşallah başımızda bakan, başımızda hükümet, el birliğiyle bir yürümemiz lazım. Millete dayanıyoruz ki orada başımız dik çalışalım, hizmet edelim ilçemizle, meclisimizle. Allah'ın izniyle bunu başarırız. Sandıkta da iki zarf verilecek. Bir zarfa muhtarımızı atacağız. Bir zarfa da Büyükşehir'i, ilçe belediyesini ve, ve Büyükşehir Belediye Meclisi'ni <laughs> ampulün üstüne ya Allah Bismillah diyeceğiz. Allah yolumuzu açık etsin arkadaşlar.
Ses kontrol, ses Sayın İbrahim Halil Çiftçi Beyefendi'nin düzenlemiş olduğu bu seçim bürosuna hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Karaköprümüzün çok güzel insanları, saygıdeğer insanları, değerli kardeşlerim. Hepiniz Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Artık son dönemece girdik. Meydanların dili yanılmayacak. otuz akşamı dediğim gibi olacak. otuz akşamı bütün milleti kucaklayacak, Başbakanımız teşekkür edecek. Hiç şüpheniz olmasın. Komplocular, ameliyatçılar susacaklar, terk edecekler. Ve, ve, ve bunu da otuz Mart'ta sizler bu kararı bildireceksiniz. Bütün dünyaya tebliğ edeceksiniz. İnşallah biz de hem Karaköprü'de hem Büyükşehir'de Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bu çocuklarımızın, bu çocuklarımızın, bu çocuklarımızın geleceğini aydınlatma aşkına, ibadet aşkıyla inşallah hizmete başlayacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.